Selamünaleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de işte her günkü gibi yaşantıya devam. Video çekmeye devam ediyor bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahların olsun.
Aleyküm selam. Selam aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun. Dualarımız sizinle olsun hep canlarım. Vallahi biz kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Bizim Cumhur'un kızı bana çiçek göndermiş. Ben de ona iç edeceğim. Pörüşmeden onu doldurayım diye ona uğraşıyorum. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisiniz kuzularım. Ben sizi görmeden duramam. Görmüyorum da size içimi dökmeden. Siz gayrı benim bir şeyim oldunuz. Kankam, ailem. Vallahi ben iç edeceğim. Ne süzülüyorum ben?
Ne yapayım da biz, sen konuşuyorsun, ben de biz ikimiz bir konuşursak bir şey anlamaz.
Ne diyeyim?
Anlanmaz yani.
Çiçeğimize iç diyorum ben kuzularım. Daha her yerimiz yunacak, yıkanacak.
Çiçekten pörüşmüş bakalım kız sabahının direşkeniydi sabahının.
He. Ben onun için başka bir iş yapmadım. Ona iç diyorum. Bugün canım isteyiverdi.
Ama çiçeksiz mi?
Çiçek deyince
Çiçeksiz de duramıyorsunuz sanki.
Halil amcanız da ona kalırsan hiç yemez. Yemek değil mi?
Aman yani sen de çiçek çiçek çiçek. Ne tadı var da bir şey yok, lezzeti yok.
Niye lan çiçek dolması yok?
Aman aman aman. Hafif yiyeceklere bakacaksın. Deneyle onu basacaksın. Karnını şişirecek.
Hafif yiyecek de.
Bana domates, salatalık, vallahi yemeklerden iyi olur.
İyi olur da.
Ha, domates, salatalık. Beyaz peynir gücün yeterse.
Al ben o yine oturuyorum.
Ha.
Güneş al eline.
Ha, beyaz peynir. Üçü oldu mu tamam. Ne yapacağım ben gerisini?
Beyaz peynirine kuş mu yeter lan?
Ya lan 100 lira ya diyecek, 100 lira diyorlar ya.
Git şuradan.
Vallahi
800 gram beyaz peynir 100 kağıt.
canlarım vallahi yine de istiyor gönül severim çiçeği.
Ya gönül ister tabii, canın istiyor peynir.
Yo çiçeği severim ben.
Ben çiçek demiyorum, sen gidiyorsun çiçeğe getiriyorsun ya.
Hiç durmadan da peynir yenmez ama.
Ya peynir zaten yok ki peynir alamam ki.
Ne konuşuyorsun?
Çok öyle 100 lira.
Ne konuşuyorsun ya?
Adam 100 lira diye iş etmiş. O da yağ alınmış, bilmem ne almış, kupkuru takır takır. Soğukta dura dura dolabın soğuğunda. Al nasıl yersen ye. Onun nesini yiyeceğim ya.
İyi misiniz canlarım? Bayramlar geçti. Tekrar geçmiş bayramınız mübarek olsun. Nice nice bayramlara kavuştursun canlarım sizi. Herkese. Mutlu mesut etsin. İşte bayram bayram o da geldi geçti. Ölmezsek daha çok bayram görürük. Herkesin kurbanını, adağını, zekatını Allah'ım kabul etsin. Kurban olduğum Allah herkesin elini boş çevirmesin. Biz de iyiyiz, Allah'a hamdolsun. Girip çıkıyor, girip çıkıyor işte, şükrediyor. Hamd ediyor kalktığımıza, yattığımıza, aldığımız nefese.
Şükürler olsun, sonsuz şükür olsun ya.
Canlarım.
Aldığın nefese, aldığımız nefeslere Yaradan'ım sonsuz şükürler olsun.
Amin, amin. Ben çiçek için hazırlıyorum.
Her şey lazım, her şeyi.
Tabii lazım.
İhtiyaç her şeyi, çayın, şekerin, yağın, peynirin, temel gıda maddesi, ekmeğin, reçelin, ne sahibi sayabildiğin kadar.
Vallahi ölmediğim müddetçe her şey lazım.
Ha. Gücün yetiyor, yetmiyorsa ya, bir kiloya diyelim yarım kilo. Yarım kilo yetmiyorsa 250 gram. Ne yapayım? Durum onu gösteriyor.
Ne derler? 8 günlük ömre 9 günlük yiyecek lazım. Ölsen gitsen de lazım. Kalsak da her şey lazım.
En ucuz tabii beyaz etimiz vardı. O da şükürler olsun. Kırmızı ete doğru geldi. Ya işte pahalanıyor. Pahalanmasa iyi de. Neyi de bilin?
Şu kadar salça koyuyorum ben.
Neyi de bilirik ki pahalılığa.
Şu kadar salça da diyeyim.
Pahalanmasa iyi de.
Soğanını kavuruyorum. Kızarttım gördüğünüz gibi.
Yani geç kalktım ya derse ben onu doldururdum. Haberim yok, getirmiş.
Ya ben şey ettim de kapı şey çalındı yani.
Benim torunum getirmiş Furkan.
Baktım Furkan.
Halası salmış daha doğrusu.
Neyse şey ettik çocuk. Kovayı dedim yani boya kovasına koymuşlar. Temiz kova da. Kova kimin dedim.
Halasını.
He, emanet dedi.
İyi etmişsin bir.
Verdim canım, ne yapacağım kız ortasından dilik kız. Kırık kova.
Olsun.
Lazım olur dedim ben verdim.
Bu da içimiz. Gördüğünüz gibi yaprak.
Hiç konuşmadım, hiç yapıyorsun konuşmuyorsun. Şu, içime şu katkıyı yaptım.
Konuşuyorum lan. Dedim ha. Soğan kattım, gördüler.
Ha, soğanını kavurdum.
Soğan kattım.
Yağını döktüm, salçasını attım, tuzunu attım diyor.
Allah Allah, görmüyorlar mı? O canlarım benim.
Görüyorlar da sohbet edeceğim öyle.
Bir soğan doğradım. Salçasını attım, toz biberini attım, tuzunu attım. Çorbalık dedik biz buna. Ondan attım, tamam.
İşte tamam, tarifini ver.
He.
Öyle tarifini ver de yapan da olur.
Onlar bilmem, bilirler.
Ya bilmeye demiyorum ki ben. Biliyorlar da ana. Koydelerse kabak, ektilerse kabak çiçeği olur.
Hoca durup da şeyden zaten gidiyor. Dolduran içinde olan.
Kız kabağı ekiyorum adam pekala. O da var yani. Kabak çiçeği diyor da kendiliğinden olmuyor. Kabak eken vatandaşlardan, oradan komşulardan ne eken olursa toplanır işte.
Şimdi bu iş tamam. Şimdi tenceremizi alayım şuradan.
Tam sıcak çöküyor bizim hobi bahçesinin sırtına şimdi. Bak bir o şeyler sıcağı koşu edince attı. Sıcağı yiyince attı.
O bahçesi mi?
Hı.
Daha burada kalkacak duruyor.
Nere? Daha ben çay içeceğim ya.
Masada kalkacak.
Çay içeceğim ben daha. He, daha bir bardak çay içtim ben.
Biberlerimiz de şey etme çiçekli hep. Domatesler çıktı, şeydi de go. Salatalıklar da tek tük görünüyor falan. Bir biber şeyi var. Biberler de herhalde haftaya mı 8-10 güne kadar.
Yok ya daha biberler çiçek var.
8-10 güne kadar o da çıkar. İşte 8-10 gün diyorum ya. Sıcağı yiyor. Gün gün değişiyor. Gün gün değişiyor.
Ben 3-4 gündür hiç inmem oraya.
Ben sabahına indim de fırına giderken
Ben hiç inmem 3-4 gündür.
belli yani.
He.
Gün gün atıyor yani. Kalmadı yani öyle şey gibi.
Şuralara turp ektiydim. Ben onun üstüne su tutulacak, onu bile tutmaya inmiyorum. Sen de tutmuyorsun.
Ben ne bileyim turp olduğunu.
Şu yanda maydanoz var, pırasa var. Onlar susuzluktan kurumuş.
Ya şimdi pırasa şey yok da oradan pırtıdıracağım tele oluyor şey.
Ne olacak? Ne taraf oluyor?
Ne onun adı? Diyor hortum şeylere.
Ya onu pırttıracağım şu yandan, bağdan yandan.
Yeniden girip takacağındı.
Ya da şu şey tarafından, duvardan atacağım. O pırasayla maydanoz zor diye susuz mu kalacak? Sen de bir alemsin.
Alemsin de ben anlamam ya, siz bir sürü şey salak.
Getir odaya şeyi. Çiçek iyice acıcık kaldı görüşüyor.
Yazı zabana getirdiğinde direşkin idi. Yani şöyle soğuk şeyde açığıydı çiçekler.
Şurada doldurayım, üfüreyim.
Doldur. Tülaya sesi geliyor yine Tülay.
Şu çaydan azıcık çakal içecek. Çiçeğimiz bu. Dün dediydim. Sultan bir çiçek saldı. Allah razı olsun, adam salmış. Şöyle bir ayıklayacak, bir dolduracak. Buna iki kişi lazım. Neyse usul usul yapayım gayrı.
Ayıtlar da sanki dört şey oluyor.
Bunu satıyorlar lan pazarda çiçeği.
Satarlar da bir canım.
Vallahi nasıl alıyor?
Çiçek. Ya bu çiçek her şehirde şey değil mi? Büyük şehirde nereye ekecek adam?
Çiçek.
Kabağı nereye ekecek de çiçek düşürecek? Anca bu kasabalarda, köylerde.
Vallahi evvel ben avarı çok, çok, çok ekerdim zepseyi.
Ya biz ayrıyeten kabak ekerdik bir de.
Giderken bir içi derdim, tarlada doldururdum.
Yani kabağımız da orada hep bir olurdu. Kabak.
Biz gelen nereden pörüşüyor diye sulayıp şu bu diye nereden. Orada doldururdum, buradan içi götürürdüm canlarım, o da güzel olurdu. Tenceremi götürürdüm, doldurur. Poşete bağlar, sonra dala takardım.
Valla o yanda iyi çekiyordu. Burada ışık gelince bozuyor ya.
Nasıl ışık yok?
Pecenin şeyi, güneşin ışığı geliyor şavkı.
Allah.
Allah Allah.
Perde için.
Heh.
Oradan da getirdik mi ya pişiriverirdik. Aman bir tatlı olurdu vallahi, çoluk çocuk vardı evde. Kapış kapış yerdik. Şimdi hiçbir şeyin tadı yok.
Sarımsaklı yoğurdu da şey dersen iyi olur.
He, iyi olur. Geçen sene elmas bana getirdi, doldurdum. Daha dolapta da var. Bir elmas dökmedi ha bak. Allah durumlar böyle burada. Yaz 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 geldi. Kurban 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 geldi. İnce biçerler gelmiş. Her şeyin vaati geliyor. Vaati geldim her işini görüyorum işte öyle tek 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 tek. Gün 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 ömrümüz gidiyor.
Gün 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 kışa gittik geldik. Gün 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 dönecek dedik. Döndü.
Hamdolsun ne yapalım.
Ha, şimdi kışa günde bir dakika alıyor. Günler kısalıyor. Geceler uzuyor. Haberimiz yok.
Ekini de harmanı da. Evvel 40 gün ekin olurdu. 40 gün ekin işlenirdi.
Ya o zaman at düveni vardı, öküz düveni.
40 gün olanın ekin işlenirdi. 40 günde harman kalkardı. 80 gün neredeyse ekinden harmanla uğraşırlardı. Düven sürülürdü.
Yağmurun karın altında kaldığı şeyler olur diyor şu.
Şimdi vallahi bir günde tam.
Bir günde, bir günde, bir günde paraya bir hesap et bakayım. 500 liraya işliyordu biçerci dölümü.
Aa, oo,
Vallahi. Hadi bakayım bir kalk bir. Bir günde, bir günde hinci iyi.
oo.
Bir günde iyi. Para varsa cebinde
Abo demişsin. Ben de biliyorum.
20 dönüm ekinin varsa hesap et.
20 dönüm ekinin 5 milyar mıdır?
Ha.
Ne göreceğim? Yaşanacak bir şeyimiz kalmadı da işte.
5 milyarı vereceğim. Neyse ben hesap etmedim de senin dediğine katılıyorum. 5 milyar mı dedin çıktın. 5 milyar lira bulunacak abi.
Tam para harcama ayı bu. Kurban geldi, ona para.
Para.
Harman geldi, ekin işledilecek para.
Kurban geldi, koyun yoktur.
Ondan sonra samana para.
Ankara'da dayım yoktur diye bir şarkı.
Bilmem ne, say gitsin oduna, kömüre, say. Ya her şey istiyor, çay, hepsini.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Herkesin,
Cenab-ı Mevlam yardımcısı olsun canım da
Müslüman kardeşlerimizin herkesin yardımcısı.
ıcıkta olacak, olmadıktan geldi yardım etsin, yardım etsin, kuru kuru yardım yapmaz. Olacak yani, pek çok değil de, he canım, alacağı gücü kadar yani.
Allah geldiği boğazı açtırmaz da.
Mağdur olmasın, mağdur etmesin Allah.
Amin.
Kimseyi, kimsenin eline bakıtmasın.
O ne la?
Bu ne lan? Duran'ın oğlu köpek boğuşturuyor.
Değil, misir eşyağı udurlar yillermiş.
O kıtlık da abi.
İşte Allah o günleri getirmesin ya Rabbim.
Kıtlık, kıtlık. Ha. Biz bilmezik de öyle eskiler anlatırdı. Biz görmedik.
Benim annem derdi, bize dedi, kaynanam derdi, misir eşyağı uttu derdi.
Ha. Ya uyuttu da yok kıtlık.
Daha onu da edemezlermiş. Şöyle derdi, tapışlar tapışlar. Sacak orada pişirirdi der, yoğururdu derdi o unu. Öyle öyle bize kombe gibi yedirirdi derdi anam rahmet.
Mecbur yiyeceksin, açsın. Yemesen öleceksin bir şey bulmasan.
He.
Kıtlık da yok ya. Kıtlık ne demek ya?
Allah'ım o günlere getirme ya Rabbi.
Ha.
Ben olduğum
Onu biz bilmezdik. Eskiler, eski adamlar anlatırdı. Biz obal obal bakardık, dinlerdik yani. Nasıl oluyor diye. Oluyormuş demek ki.
misir eşyanı unutmayı bir düşün.
Adam daha onu da bulamıyorum daha. Misir eşyanı da bulamam.
Şeyin varsa misir eşya unutacağım, misir.
Ha, ekili dikilin varsa misir eşya. Misirin ne ekiliyse.
Öyle.
Adam arpayı, çavdarı, buğdayı bulamıyor. Kıtlık da yok canım. Adı üstünde kıtlık. Ya.
Arpa çağdar deyince benim baba sana senin babana bir dediydi biliyor musun?
Onu doğru demiş adam.
<laughs>
Vallahi doğru demiş. Böyle tüccar mıyım ben demiş. Doğru demiş. Hani mevzuya fazla girmeyelim de.
Vallahi canlarım, ben nişanlı gelin kızıydım, düğün etmeye kalktı kaynatam. Bizim baba da demiş ki 10 liraydı o zaman başlık. 10
10 lira canım, 10 bin liraydı eski parayla.
He, 10 bin liraydı.
Şimdi 10 lira o. Yani 10 lira, 10 bin liraydı sıfırlar atılmadan önce.
He. Ondan sonra evvel öyleydi ama her eşyanı alırdı bak benim babam o 10 lirayla bana bir kremse demişti, büyük kremse.
Ya bak, paranın şeyliğine baktı, tatlılığına.
Eşyamı aldı, yastığımı, yorganımı, halımı, kilimimi. Bir de şey aldı, büyük kremse şöyle inciki büyüklerden.
Değerliliğine bak paranın. Ha.
Bizim kaynata düğüne kalkınca Ben dedi bu uykun altından kalkamam diye kalktı geldi rahmetli. Kafanızı ağrıtmayın canlarım.
Bu olan o şeyleri anlatıyor canım.
Ondan sonra bir de benim halamın kocası vardı. Ona gitmiş demiş ki benim kaynatam. Hısıma deyin dedim, arpa vereyim, çavdar vereyim, buğday vereyim demiş.
Çerçilik yapardı bizim baba.
Bizim kaynata çerçiydi.
Ha, o arpa, buğday, çavdar çok verilirdi.
Nereden zoruna geçti?
Köylerine gittiğinde hani.
Vay. At.
Para olmadığı için adam ne demiş ya, arpa vereyim, buğday vereyim. Yani başlığın yerine.
Çavdar vereyim.
Başlığın yerine çavdar vereyim. Bizim kaynana <laughs> diyor, ben tüccar diyelim, git sat şeyinizi ha.
Ben tüccar mıyım dedi babam rahmetli. Satacak dedi.
Paramı getirecek.
Ben tüccar ne diyelim dedi. Satacağım dedi. Böyle bir şey oldu. Evvel öyleydi.
Ama da yine tatlı rekabet yani. Şöyle yani gülünecek bir şey yani.
Vallahi o 10 lirayla da o da çok oldu.
Ya 50 yıl o yaklaştı, 50 yıl.
Aşağı yukarı 50 seneye yaklaştı.
Ha. 76'da bu laf.
O parayla da deminki dediğim yatağımı verdi, yorganımı, halımı, kilimimi, dikiş makinemi aldı.
Ha.
Ondan sonra bir de büyük altın demişti vallahi.
Bak gördün mü?
İnan böyleydi evvel. Nereden tatlıymış o paraya demek her şey gitmiş.
Ya tabii para kıymetliydi.
İşte
Para 10 lira diyor da hanım. Bak 10 liraya ne aldığını anlatıyor.
hani arpaya
Şimdi say bakayım kaçını alın. Sıvırda sıvırını alın.
10 liraya bir kilo domates alamayız.
15 lira domates. <laughs>
İşte öyle hani o şeye girdik de
O mevzuya yani mevzu iyi bak
kusura bakma kafanızı açık.
eskileri anlatıyor da eskiler şöyle böyle diyor.
He öyleydik biz. Bana öyle oldu.
Ya kiminde var kiminde yoktu. Ya tatlıydı, paramız kıymetliydi.
Bana 7 tane büyük kremse taktı. Bir de babam taktı büyük 8 oldu.
Şimdi 8 tane kim alacak? Hadi alsın büyük kremseleri. 8-9 tane neyse.
Vallahi inci de zora vardı.
Gücün yeter mi bacı?
İnci zora vardı.
Bir tanesini alamam, bir tanesini.
Bir çeyrek 1 milyar 600 olmuş.
1 milyar 700'e doğru gelir.
Adam ne olsun en düşük bilezik 25 gram 25 milyar lira. Birer liradan.
Abi şimdi var ya,
Allah onların da yardımcısı olsun kurban olayım.
zor ya, vallahi zor. Adam düğün yapanlara, oğlan nişanlayanlara çok zor, çok.
Ne olsun düğün eşyamı alsın, beyaz eşya aldırıyorlar, ne bileyim ben ama.
Zaten beyaz eşya A'dan Z'ye mesela tut, Ankara setinden başlıyor adam,
Eşyaya bakma yine eşyayı borcuna ne alıyorlar da altın insanı yoruyor.
bulaşık makinesine kadar. Borcu olsun. Borcu verme onu.
O borçla verilecek, verilecek.
Ya borç deyince onlar da diyor ki pişin para ayrı. Pişin param olsun ben niye borçlanayım ya? Param olunca ben niye eşyaya borçlanayım? Al kuzum, ben borcumu sil. Bu. Paran oldu mu pişince.
Durum böyle arkadaşlarım, canlarım, sevgili izleyicilerimiz.
Bizim ittiğimiz laf şimdi bu laf daha 1976'da olan işlerin lafı yani bizim
Aklıma geliverdi.
düğün şeyi 76'da biz düğünümüz oldu. O zaman öyleydi şartlar. Şimdi nereden bakarsan 45-46 sene yani atıyorum yani oldu.
Oldu canım.
45 oldu canım da fazlasını bilmiyorum.
45.
Zaten 44 yaşında evladımız var.
45 sene ne olmuş Allah.
45 sene ne oldu yani. Az bir zaman değil bu 45 yıl. Bir ömür diyeceğim.
Allah nasıl ömür geçmiş Allah. İşte şu güne geldik, ne türlü geldik, ne gördük. Çok şükür, hamdolsun, hamdolsun.
Çok şükür canım, Allah'ın bugüne çok şükür.
Çok çalıştım, hiçbir şey darlık çekmedim. Ne bir kilo pakla aldım, ne bir şey aldım.
Şimdi bir kilo bir şinik pakla kaç lira?
250 mi diyorlar?
250 bin liraymış bir şinik, biz şiniktir, siz ne dersiniz bilmiyorum.
İşte o da 8 kilo alır şimdi.
Ha, 250 lira.
Vallahi canlarım
Belki de 300 lira olmuştur, bilemezdik.
evime bir nohut, pakla, mercimek koyardım, ekerdim.
Ya, telizlerle kayardık yani, yokluk çekmedik biz ya.
Harman yerine bir sene 30 kilo pakla yığdım. Orta Nevriye rahmetliyle, Allah ona da rahmet eylesin.
Ha, kuru fasulye bu, kuru fasulye. 30, biz ona kile derik. Siz ne dersiniz bilmem. Her şeyin bir şeyi oluyor, değişik değişik.
Vallahi o komşum da iyiydi. Allah kabir aydınlığı versin ona. Onunla
Bir ana kadar sevgisi vardı canım anası.
ortak ettik. Çok iyi kadını da Allah rahmet eylesin. Öldü, hani çok severdim. Onunla ortak ettik. Harmanıyla yıktım. Vallahi böyle çiğ 35 kilo pakla biliştik. 17'şer buçuk kilo.
18 erdi kilo diyeceğim.
He.
Adam başı 18 kilo kuru fasulye.
Mercimek ektik onunla bir de 7'şer kilo biliştik. Öyle bir mercimek.
14 kilo çıkmış demek.
Şu göbekli var ya orada.
He, şu bağların ora.
Öylece de evvel ekerdim. İşte ben kendimi oralarda yıprattım. Evvel ekme meşhurudu.
Ya ince eker, patatesini ekerdin, pancarını ekerdin. Ne ufak tefek av şeyimiz vardı, hayvanımız. Tarla ekerdik mesela, ekin ekerdik.
Canım.
Ha 50 dönüm ekerse biz 10-15 dönüm kendimize karar ekerdik hayvan.
Davarım vardı, ineğim vardı, her şeyim ben de bir evdim de işte.
2-3 motor samanımız çıkardı, denemiz çıkardı. Hayvanlara yedirirdik kışın. Ama şimdi ne hayvan, bir tane canlı tavuk bile yok.
Şimdi iki tavuk bile yok. Bazen bir kaçak kediler geliyor, onlar da iki duruyor, onlar da gidiyor. Başka bizim bir şeyimiz var yok. Cenab-ı Allah iki kul canımız var, amanet.
Neyse. Sizi de fazla yormayalım canlarım.
Hatice teyzeniz bugünkü şey videosunu da çiçeğe ayırdı.
Laf laf açtı, laf çuğa kaçtı.
Hı. Ya biz eski şeyleri anlatırsak güle güle ölürsünüz ya.
He.
Bir dek gelir bir dahaki videomuzda inşallah onları da anlatırız.
Buradan size saygılarımı, selamlarımı yollayayım canlarım. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz, beni izleyenlere kucak dolusu selamlar. Benim bir arkadaş var, her gün bize gelmiş, beni bulamamış. Onda çok üzüldüm evde olmadığıma. O Kızıkhan arkadaşıdık.
Aha.
Bura gelmiş. Buradan ona da selamlar, çoluğuna, çocuğuna. İyi günler herkese. Allah sizden razı olsun.
ANAOĞUL kanalımızı yalnız bırakmayın izleyicilerimiz. Biz neysek başta ne konuştuk? Biz o yok. Hiçbir değişiklik görüyor musunuz bizde? Yani biz de değişecek bir insan değilik ya. Bizi ne gördüysen başta o. Lafı kısa tutalım. Neyse başınız ağrı diyor. Kusura bakma. Hakkınızı helal edin. Her şeyi gösteriyor bunlar da diyorsunuz. Ama video yapıyor biz. Biz video yapıyor. Bu işi yapıyorsak videomuzu da çekmemiz lazım.
Size iyi günler, iyi işler, iyi tatiller canlarım. Herkese kucak dolusu selamlar. Öpüyorum sizi kucak dolusu. Haydi kendinize iyi bakın canlar.
ANAOĞUL kanalımıza da izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi tekrar belirtiyorum. Verin. Veriyorsunuz.
Allah razı olsun.
Bazıları üye olmuyor yani. Abone olmuyor yani abi şeye üyelik. Param mı varsa dün biri soruyordu. Ya izliyorum da diyor. Üye diye şey diyelim, abone diyelim.
Niye? Abone olsun.
Abone ol dedim ya.
Para yok abone. Abone.
Ücretsiz abone.
He.
Gülüyor ya ben vallahi bilmiyordum diyor.
He canım, olur mu öyle?
Paralı belli olur. Parasız.
Para yok, ücretsiz. Canlarım.
Hadi kusura bakma tekrar diyemedik diyor.
Diyemedim. <laughs> Dilin tutuldu.
Şöyle aklıma gelmedi.
Dilin tutuldu.
Tekrar hoşça kalın. Bana selam yok mu diyenlere, bizlere selam yok mu diyenlere.
Hoşça kalın, dostça kalın kuzularım.
Kucak dolusu selamlar. Yurt içinde, yurt dışında izleyicilerimize. Ta Amerika'ya kadar.
Herkese, herkese.
Herkese bol bol selamlar.
İzleyene de izlemeyene de.
Hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalımızda kalın.